Ali Korkmaz. Benim aslım Adıyamanlı. Doğanşehir'den oturuyorum. Doğanşehir'de deprem dolayısıyla Malatya'ya geldim. Şimdi bu hava Allah bilir ama iyi değil. Çünkü bahçeler tomurcuk açar, çiçek açar, soğuk olur yanar. Yani sıcak zamanı değil.
Ayağa kalk tam. Tamam, kalk gel. Gel. Oğlum, buna binecek misin?
Hafta sonu diye çocukları getirdik. Biraz eğlendirelim, havanın da tadını çıkaralım. Eğlensinler, biraz oynasınlar diye. Havalar güzel. Tadını çıkaralım.
İsmim Mesut Kamber. Malatya'nın yerlisiyim. Sütmamran'da doğma büyümeyim. Biz de herkes gibi depremzedeyiz. İşte bu Sümer Park'tan başka fazla gidecek bir yer kalmadı. Kış günü buralara geliyoruz işte, yaz kış. Çarşı toz toprak, yıkıntı. İnşallah bir iki seneye kadar düzene girer. Herkes de rahata ulaşır. Havalar kurak gidiyor bu sene. Geçen sene daha iyiydi yağışlar. Bu sene de böyle ama geçen sene yağdı diye sevindik, sonu kötü oldu. Bu sene yağmadı diye üzülüyoruz. İnşallah sonu iyi olur. Artık sonu hayır mı şer mi Allah bilir. Memleketimizin durumunu bekliyoruz işte. Devlet çalışıyor, belediye çalışıyor. İnşallah hayırlı olur sonu. Biraz kafalarda karışıklık var tabii insanlarda. Açıklamalar falan yavaş yavaş gelmeye başladı işte. İnşallah inşaatlar başlarsa bir an önce bu sene bir iki ay içinde düzene oturur her şey.
Bizim oturduğumuz yerler rezerv alanı ilan edildi. Biz o yüzden biraz daha şanslıyız. Evimizi devlet yapıp verecek. Ama bazı yerlerde karmaşalar devam ediyor. İşte bu yerinde dönüşüm falan sıkıntısı var. Çünkü herkes bir araya gelemiyor. İnsanlar dağıldı. Karar almak, birlikte hareket etmek zor. Müteahhitler de zaten piyasada yok. İşte müteahhitlere de insanlar apartmanla evini vermek istemiyor. O yüzden bu rezerv alana biz girdik, biz şanslıyız. Ama diğer taraftan insanlar biraz sıkıntı çekiyor işte bu yerinde dönüşüm konusunda. İşte TOKİ başladı. İnşallah yaza kadar her şey daha da biraz rayına girmiş olur. Seçimlerden sonra millet bekliyor. Biraz da seçimlerin sıkıntısı var. Sabredeceğiz. Elimizden gelen başka bir şey yok. İnşallah hayırlısı olacak.